Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan önceki videolarımızda büyücülerin tarihi gelişimini, seyrini sizlerle paylaşmış ve bir önceki videomuzda ise Efendimiz'e büyü yapılmasıyla alakalı nasıl İslam dininin, İslamiyet'in, Kur'an-ı Kerim'in, hadis-i şeriflerin ve duaların büyüye eklenerek artık kıyamete kadar bütün insanlığın içerisine yaygınlaştırmış oldukları bir büyü çetesinin ve büyü tarikatının ve büyü dininin insanları nasıl esir almak üzere harekete geçtiklerini sizlerle paylaşmıştım. Ve bu videomuzda bunları hangi yollarla, hangi çeşitlerle yapıyorlar ve büyü çeşitlerinin neler olduğunu ve bunlar ise netice itibariyle meslekler halinde nasıl şu anda tıp dünyası, doktorlar insanların bütün vücudunu, hastalıklarını kendi ihtisas alanlarına göre bölmüşlerse maalesef insanları sömürmek ve insanların inançlarını yüreklerinden, kalplerinden çıkarıp almak için ve dine ihanet etmek için ve kendilerini de Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle çok ucuza satmak için hangi yollarla bu işi başardıklarını ve başarmaya devam ettiklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, eğer bu çeşitler bilinirse o zaman da kendimize daha fazla güvenimiz ve bu yollarla bizi sömürmek isteyenlerin önüne geçme imkanımız elbette söz konusu olacaktır. Baştan daha önce tarihsel gelişimi içerisinde ifade etmiştim. Maalesef yıldızların güçleriyle, yani bir kısım yıldızların bir kısım hususlara tesir ettiğini, mesela sevgili seyirciler, afet ve hastalıklardan Merih yıldızının sorumlu olduğunu ve düşmanları alt etmek için Satürn yıldızına başvurulduğunu ve iyilikler için Jüpiter gezegeninden veya yıldızından faydalandıklarını ve onlara tapmak için ise Babillerde, ta eski medeniyetlerde putlar yaptıklarını ve onların yeryüzünde temsilcilerinin olduklarını ve onunla ilgili olan cinlerle ise insanlığı nasıl sömürdüklerini tarihi gelişim içerisinde anlatmıştım. Ve yine geçmiş videolarımızda bu videoları yeni izleyen seyircilerimiz için biraz bilgi olsun diye bunları tekrar videolarımda ifade ediyorum. Hz. Musa'nın Firavun büyücülerine karşı vermiş olduğu mücadeleyi ve onları nasıl alt ettiğini, onların bir kısımlarının nasıl Hz. Musa ve Harun'un dinine girdiklerini, bütün tehditlere rağmen, ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim dediklerine rağmen nasıl hak ve hakikat karşısında sağlam, sarsılmaz bir imana sahip olduklarını ve bundan sonra ne yaparsan yap umurumuzda değil Dediklerini sizlerle paylaşmıştım. Ve bu noktada sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, en önemli konunun ise Hz. Süleyman hükümranlığında olduğunu ve bir ara hükümranlığının, saltanatının kaybettiğini, saltanatını kaybettiğini ve o arada da bütün büyücülerin yapmış oldukları hazırlıklarının hepsini onun tahtının altında buldukları, daha önceden kendilerinin koyduğu kitabı ortaya çıkararak, evet bu Harun oğlu Davut oğlu Süleyman'ın bilgi hazinelerine, gizli bilgi hazinelerine ait kitaptır ve etraftaki insanlara da Hz. Süleyman'ın cinleri nasıl kullandığını, Hz. Süleyman'ın rüzgarları nasıl emrinde hareket ettirdiğini ve bütün hayvanları nasıl emrinde çalıştırdığını veya hareket ettirdiğini, o bilgileri nasıl kullandığını, onların bilgilerine ulaşmak istemez misiniz? İşte bu elimizdeki kitap Hz. Süleyman'ın o gizli bilgi hazinelerinin kitabıdır deyip hazırlamış oldukları insanlık tarihi boyunca şeytanlaşmış insanların şeytanlıklarını nasıl ortaya koyacaklarını değişik şekillerle ve bir de İslamiyet'ten sonra ise uydurdukları bir kısım vefk dedikleri, Hatem-i Şerif dedikleri Yahudilikten kalma işaretler ve aynı zamanda Arap harflerini nasıl kullandıklarını, Kur'an-ı Kerim'i nasıl kullandıklarını, hadisleri nasıl kullandıklarını, duaları nasıl kullanarak hem kendilerinin imanlarını ve dünyalarını zindan ettiklerini ve hem de inanan insanların inançlarına tereddüt meydana getirdiklerini sizlerle paylaşmıştım. İşte yıldızlardan medet umarak yıldızlar bizi etkilediği, olayları etkilediği noktasındaki inançları ta Babillerden itibaren zamanımıza kadar gelmiş ve bir kısım imanı zayıf olan insanları hala daha tesir etmeye, hala büyücülerin büyüsüne kapılmaya devam ediyorlar. Ve diğer sevgili seyirciler, yine cin ve şeytanların her türlü hastalığa ve her türlü devaya sahip olduğunu ve onların gaybı bildiklerini ve onların işte hır çalınan şeyleri bildiklerini, kimin bildiğini ve bunu öyle suistimal eden insanlar ve öyle suistimale uğrayan maalesef kadınlarımızın ve kızlarımızın cinsel tacize uğramasından ve iffetlerini kaybetmelerine kadar ve bütün mal varlıklarını sonuna kadar sömürünceye kadar ve insanları nasıl dinleriyle, imanlarıyla, Kur'anlarıyla alay edip onları ayaklar altına aldırdıklarına kadar maalesef cin ve şeytanların gücünden faydalanarak satanistik dininin bir yönüyle etkisi altında ve bir yönüyle cinlerin gücünü kullanarak ve cinlerin gücünü kullandıklarını insanlara yaymak suretiyle cin ve şeytanlardan faydalanan büyücülerin olduğunu ve bu yönle aynen göz mütehassısı, kulak mütehassısı, sonra işte mide mütehassısı, kardiyoloji ve kadın hastalıkları gibi bölümlere ayrıldığı gibi bunlar da bölümlere ayrılmış ve bütün ihtisas sahipleri insanları sömürmeye maalesef devam ediyorlar ve devam edecekler. Düzeneklerle yine insanları sömürme usulü vardır ki Firavun büyücüleri bunu denemişlerdi Hz. Musa'ya karşı. İplerinin içerisine veya emzirilmiş iplere civa emzirmişler, değneklere civa emzirmişler ve güneşin bir yönüyle ısıttığı değneklerin veya iplerin hareket ediyormuş gibi insanlara görünmesi ve bu şekilde yapmış oldukları düzeneklerle insanlara göz bağlayıcılık veyahut da göz yanılması dediğimiz veya el çabukluğu dediğimiz hususlarla insanları yanıltma, insanlara büyü yapma, insanlara sihir yapma yine mütehassıs oldukları noktalardan ve hususlardan bir tanesi. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, yine yalan ve iftiralarla insanlara düşmanlık yapma ve insanları birbirinden ayırma gibi hususlar. Bir tanesini şöyle kısaca ifade etmiş olayım. Diyorlar ki kadına, evet seni çok sevdiğini söyleyen eşin ama ne var ki senin bilmediğin ve kocana cinler girmiş ve cinlerini çıkarmamız lazım ve onun içinde cinlerini çıkarıp ve tekrar sana sevgisini, tekrar sana ilgisini göstermesi için o cinleri çıkarmamız lazım. Şimdi sen daha onu kendini sevdiğini zannediyorsun ama fakat o şöyle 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 kadınlardan hoşlanıyor deyip kocasına karşı tereddüt meydana getiriyorlar ve o cinleri çıkarmamız için ise sen ondan geceleyin şöyle sakalının çenesinin altından bir kıl getir ve o kılı biz kullanarak içerisindeki cinleri çıkarmamız lazım deyip kadına bu şekilde yalanla, iftirayla kocasını bunu yapması için telkin ediyorlar ve kadının beynini yıkıyorlar. Arkasından kocasını çağırtıp diyorlar ki senin eşin seni öldürmek istiyor ve öldürmenin de planını yaptı. Bugün geceleyin sen uyuyormuş numarası yap ve horlama numarası yap. Sonra da eşin gelip elinde usturayla senin çenen altından, boğazından seni keseceği zaman işte eşin sana nasıl ihanet ettiğini ve edeceğini göreceksin diyorlar. Ve erkek de gidip yatağına yatıyor ertesi gece derken işte saat 12'ye doğru horlama numarasıyla eşine büyücülerin söylediğini yerine getiriyor. Sonra da bakıyor ki Eşi elinde ustura ve çenesinin altına doğru elini uzatınca o zaman da hemen eşinin boğazına sarılıyor ve eşini boğazlayarak öldürüyor. Ve sevgili seyirciler, ölüme kadar insanları bu şekilde yalan ve iftiralarla maalesef suistimal eden büyücülerin daha ne numaraları var onları görmüş olacağız. Ama az önceki düzeneklerle alakalı bir hususu yine dönerek ifade edeyim. Şu anda dünyanın meşhur büyücüleri var. Meşhur sihirbazları var. Ve o sihirbazlardan öyle meşhurları var ki koskoca tankları ve koskoca uçakları yok ediyorlar. Ve sevgili seyirciler, 30 kata yakın bir binaya, dik bir binaya gitmiştik. Ve o binada bir sözleşme imzalayacaktık ve misafir olarak gittiğimiz binada şaşırdığım bir hususla karşı karşıya gelmiştik. Asansörü öyle mükemmel çalışıyordu ki daha biz birinci kattan 25. 26. zannediyorum ikisinden bir kata çıkacaktık ve düğmeye basıldı. Daha saniyesinde ise 25. katta idik ve o şekilde hızlı, haberimiz olmadan ve çok farkına varmadığımız bir süre içerisinde yukarıya çıkmıştık. Ben çok şaşırmıştım. Bunu şunun için anlattım. Öyle dünyaca ünlü, meşhur, hepinizin bildiği büyücüler ve sihirbazlar var ki siz salonda oturuyorsunuz ve sonra da işte koskocaman tank getiriliyor, sürülüyor ve perde açıldığı zaman koskocaman tanka gidip insanlar ellerini vuruyor ve çelikten yapılmış tankların ve uçakların oraya getirilmiş olduğunu görüyorlar. Ve bunun iki yolu var. Birincisi hemen o kendilerine ait hareketlerini, dualarını veyahut da sözlerini söylüyorlar ve derken perde açıldığı zaman siz görüyorsunuz ki o tank kaybolmuş, o uçak ortadan kaybolmuş. Peki nasıl yapıyorlar? Gayet basit. Ya sizin altınızda bütün salonu kaydıracak sistem yapıyorlar ya da o hemen perde açıldığı zaman o perdenin, sahnenin aynısını hemen biraz önce asansör örneğinde vermiş olduğum gibi diğer tarafa kaydırıveriyorlar. Ve dünyaca ünlü meşhurluklarına paraları kazanarak ve insanlara yapmış oldukları düzeneklerle onların gözlerini bağlayarak maalesef bu şekilde dümenlerini, düzenlerini devam ettiriyorlar. Peki başka ne yapıyorlar? Uzlete çekilen bir kısım insanlar ve riyazat yapan bir kısım insanlar kendilerinde farklı güçlerin ve kendilerine farklı varlıkların, cinlerin, şeytanların, yıldızların veyahut da başka içine cin girmiş hayvanlardan bir kısımlarının yardım ettiği düşüncesini de işin içerisine katarak ve kendisine de işte şu kadar şekilli sakallarıyla, giysileriyle, ortaya koymuş oldukları durumlarıyla o zaman insanlar baktıklarında vay be, Her şeyi biliyorlar ve her şeyden haberleri var ve her şeye güçleri yetiyor kandırması ve bunun da etraflarındaki bir kısım insanlarla propagandasını yaptırmak suretiyle uzlete çekilmiş ve kendilerini belli zaman içerisinde riyazata alıştırmış olan insanlar artık insanların ellerini ceplerine ve insanların zihinlerindeki düşüncelerine ve kalplerindeki imanlarına veyahut da insanların direkt Avrupa ülkelerindeki bir kısım bu dinle, imanla alakası olmayan insanların ise cebine, gençliklerinin maalesef çömezliğine güvenerek, cahilliklerine güvenerek ve bu konularda hiç bilgileri olmadıklarına güvenerek onları sömürmeye ve onları kendi ellerinin avuçlarının içerisinde bulundurmaya maalesef devam ediyorlar. Peki bu kadar mı? Hayır sevgili seyirciler. İllüzyon, göz yanılması ve el çabukluğu yaparak yine insanları kandırmaya devam eden illüzyonları hepimiz biliriz. Ve onlar işte sadece bize sahnede gösterdikleri gösterilerden ayrı olarak illüzyonların hepsine bunu yapıyorlar demiyorum. Zaten öyle bir şey de söz konusu değil ama yapmış oldukları da yine bizi aldatmaya yönelik gözümüzün yanılmasına, aynı zamanda işte el çabukluğuna dayalı bir husus olduğunu ve bunu diğer büyücülerin kullandığını ve büyü çeşitlerinden birisi olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben de küçüklüğümde anneme karşı böyle bir büyü yapmıştım. Ve size kısaca onu da anlatmış olayım. Hem kendimden bir hatıra hem de gariban anneciğimin nasıl kandığını sizlerle paylaşayım. Şu gömleğimin şu düğmesinin deliğinden bir atımız vardı. At kılı aldım ve onun özellikle sarı olmasına dikkat ettim. Ve sonra da eskiden sarı 10 kuruşlar vardı. O 10 kuruşların üzerine bal mumuyla o kılı bağladım ve bir elime cam bardak alıp içerisine su doldurdum. Dedim ki anacığım gel sana bak ne göstereceğim dedim ve o da geldi. Dedim ki şimdi dedim bu suyun içerisindeki parayı ben yukarıya aşağıya yukarıya aşağıya getireceğim ve parayı nasıl hareket ettirdiğimi ve bu beceriye nasıl sahip olduğumu sen de şaşıracaksın. Ve sonra ben de anacığım inanan birisiydi. Ve o bardağa odaklanmışken ben de yukarıya doğru kendimi kaldırıyordum, aşağıya doğru kendimi indiriyordum ve o sarı paraya 10 kuruş muydu neydi herhalde, ona bağlı olan kıl parayı yukarıya aşağıya indirip çıkarıyordu. Ama ben bir taraftan da dua okuyormuş gibi bir şeyler yapıyordum. Sonra annem bana döndü, senden korkulur dedi, senden korkulur dedi ve bu şekilde annem inanmıştı. Annem gibi ne Güzel yürekli insanlar maalesef inanıyorlar ve bununla kendi geleceklerini, maalesef kendi dünyalarını, kendi inanç dünyalarını kaybediyorlar ve bunu suistimal olarak kullanıyorlar. Ve bütün büyücülerin şerrinden Allah'a sığınmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Bütün nefes verenlerin şerrinden, bütün düğümleyenlerin şerrinden, ama bu düğümü sadece ve sadece veya bu üflemeyi sadece ve sadece ipe bağlamak elbette çok büyük haksızlık olur. İşte bunların maalesef yapmış oldukları insanlara büyük büyü ve büyük düğüm sevgili seyirciler. Televizyonlar vasıtasıyla, gazeteler vasıtasıyla, kitaplar vasıtasıyla, aynı zamanda programlar vasıtasıyla, karikatürler vasıtasıyla, yaptırmış oldukları sinema filmleri vasıtasıyla, tiyatrolar vasıtasıyla maalesef büyücüler kendi propagandalarını, kendi güçlerini ve aynı zamanda da tarihsel İslam düşmanlıklarını ve inancımıza karşı kurmuş oldukları tuzakları habire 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 oradan üfürüyorlar. Üfürmekle, makamla insanları tehdit ederek üfürüyorlar. İnsanları malla tehdit ederek üfürüyorlar ve propaganda yapıyorlar. Üfürmenin işte propaganda yönü çağımızda kendisini bütün insanlığa kabul ettirmiş olan maalesef bir üfleme biçimidir. Ve bunu bilmeyen insanlar ise sadece ve sadece büyücülükle bu işin olduğunu zannediyorlar ve yanılıyorlar. Ve üfleme ise, düğümleme ise engel olma adına evrensel bir mesaj olarak karşımıza çıkıyor. Bütün engelleyicilerin engellemeleri ve bütün propagandistlerin propagandası İslam'ın insanlığa ulaşmasını engellemek için yapmış oldukları faaliyetlerin hepsini içeriyor sevgili seyirciler. Ve diğer bir yine ihtisas alanları ise maalesef ilaç kullanarak morfin veya esrar kendilerine müşteri olarak gelen insanlara bunları kullandırtarak veyahut da çok pis malzemeler kullanarak onları büyüleme çeşidi vardır ki maalesef aynen doktorların ihtisaslaşmış olduğu konular gibi büyücülerin her biri bunları yaparak insanları suistimal ediyorlar. Peki bunları yapıp suistimal edenlerin bir de karşısında bir takım var. Onlar da bu yapılmış olan büyüleri bozmak için insanları suistimal ediyorlar ve aynen futbol sahasında iki tane takımın oyun oynaması gibi ligde her ikisi de birbirine dost ama fakat iş yaparken birbirlerinin rakibi gibi görünüyorlar. Ben hayır için yapıyorum.
Ben bunu hayrıma yapıyorum. Ben bunun karşılığında para almıyorum. Ben cin çarpmış veya cin musallat olmuş insanların bir yönüyle onları kurtarıyorum noktasındaki bir kısım cinci ve büyücülerin bu noktadaki insanları yanıltması maalesef bizi yanıltmamalı. Çünkü aynı kategoride olan insanlar. Peki güvendiğimiz bazı insanlar bu insanlara gönderiyorlar. Bunu nasıl değerlendireceğiz diye düşündüğümüzde ise maalesef insanların melankolik durumlarından, hastalıklarından faydalanıp ve kendilerini zaten melankolik olarak veya nörolojik hastaların bitkin olduklarını, hayattan kendilerini çektiklerini, her şeyden ümitlerini kestiklerini ve kendi gözlerini belli mesafelere dikerek oralarla meşgul olduklarını, adeta elleri ayakları bağlanmış gibi dura kaldıklarını zaten nörologlar söylüyorlar. Zaten doktorlar bize ifade ediyorlar. Ve işte bu insanlara cin çarpmış diyorlar ve cin içine girmiş diyorlar ve bu insanları suistimal ederek onlardan soyabildikleri kadar soyuyorlar, soyuyorlar. Sonra onlar belli gün zaman geçtikten sonra belli sebeplerle, belli hislerle, belli duygularla, belli doktorların çabalarıyla kendilerine gelmeye başladıkları zaman ise maalesef iyi olduk, cin içimizden çıktı ve psikolojik olarak rahatlamalarını sağlamak amacıyla bir kısım güvendiğimiz insanlar hem doktorlara yönlendiriyorlar hem de o insanlara yönlendiriyorlar ki o batıl inançlarının gereğini de yerine getirerek hiç olmazsa iyi olsun noktası insan psikolojisiyle alakalı bir durumdur. Dilerim ve temenni ederim. Bu cin ve büyü yapma çeşitleri, medyumluk çeşitleri, sihirbazlık çeşitlerinin aynen doktorların her türlü dalda ihtisaslaşmış oldukları gibi büyücülerin ihtisas alanlarını bilir. Onların şerrinden sakınırsınız ve kendinizi korursunuz ve kendinizi onlara inancınızla birlikte satmazsınız. Dilerim ve temenni ederim. Allah'ın bize korunun demiş olduğu Kul auzu birabbil felak, çünkü orada bütün çeşitleriyle üfleyenlerin ve düğümleyenlerin şerrinden Allah'a sığınıldığı zaman, onların herhangi bir gücünün olmadığı zaman, bilindiği zaman, inanıldığı zaman onlara iman derecesinde asla ve asla onların insanlara etki edemeyeceğini ve büyücülerin büyülerinin sadece kendi inançlarını eğer inanırsak bizim inancımızı da tehlikeye sokacağını elbette bilmemiz lazım ve İslam dini açısından sevgili seyirciler birkaç tane üst üste hadisi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ebu Davud ve Tirmizi, İbn-i Mace hadisinde kim bir kahine, medyuma, falcıya, büyücüye, cinciye, muskacıya giderse ve onun sözlerini tasdik ederse Hz. Muhammed'e indirilene küfretmiş olur. İslamiyet'e küfretmiş, Kur'an'a küfretmiş olur. Ebu Hureyre Efendimiz'den gelen başka bir hadis-i şerifte ise sihir, büyü, efsun, muska, medyumluk yapanın Allah'a şirk koşmuş olacağı ifade ediliyor. Ebu Said el-Hudri ve Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte ise bütün medyum, büyücü, sihre ve falcılığa inananların ve tasdik edenlerin cennete giremeyecekleri naklediliyor. Bir başka hadis-i şerifte ise Efendimizin daha önceki videolarımda da ifade ettiğim gibi kim eline bir ip alır, onu düğümler ve ona üflerse Allah'a şirk koşmuş olur ve aynı zamanda cennete giremez ifadesini sizlerle paylaşmıştım. Ve bu kadar dinimiz büyücülere, büyülere, büyü çeşitlerine karşı olduğu halde, lanetlenmiş olduğu halde, cennet cehennemlik olduklarını bildirdikleri halde inanan insanların bu yolda maalesef mesafe almaları akla ziyan bir durumdur. Dilerim ve temenni ederim aklınızı kaybetmez, imanınızı kaybetmez ve sevdiklerinizi kaybetmezsiniz. Dilerim ve temenni ederim her türlü nörolojik ve aynı zamanda melankolik hastalıklardan bir an önce hastalarımız şifa bulurlar. Dilerim ve temenni ederim biz realist bir dünyada Allah'ın koymuş olduğu, bünyemize koymuş olduğu ayetleri okuyarak, kainata koymuş olduğu ayetleri okuyarak ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyup anlamını bilerek apaydınlık bir yolda ömrümüzün sonuna kadar imanla gider ve Rabbimize canımızı imanla teslim ederiz. Dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Bundan sonraki videomuzda ise büyü çeşitlerine örnekler vermek istiyorum ve onlar şu göstermiş olduğum güya bu işaretlerle, güya bu harflerle nasıl büyü yaptıklarını ve suistimal ettiklerini sizlerle paylaşacağım. Her YouTuber'ın söylediği gibi lütfen sevdiklerinizin kanalımıza abone